Abla Güno, ben ve pavyon ışıklarım bugün olmaktan korktuğum yerdeyiz. TikTok keşfetimde gezeceğiz. Benim keşfetimin güzel olduğuna inanıyorum ama masa üstünden daha önce de girmedim. Bakalım başımıza neler gelecek abla. Hep birlikte göreceğiz. Next.
Yeah.
Aman tanrım. <laughs> Özür dilerim guys. Hmm.
Merhaba. Buyurun. İki tane tavuk memeler alabilir miyim?
<laughs>
<laughs> Kemal, Kemal, çabuk gel. Gel. Ne?
Bizim kasaplarımız böyle alay ediyor mu?
Bak, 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 bak. Wait, um, again, again. Ee, iki tane tavuk memeler alabilir miyim?
Tavuk memeler.
<laughs>
Daha zor değil mi? Göğüs diyecek herhalde. Daha zor.
Merhaba.
Evet bence tavuk memeler sever misin bir daha caption'a bak. Ay bu caption'ı ben alsam anda kaldırılır video. <laughs> Tavuk göğsü Sebastian. Anneciğim anneciğim tavuk göğsü. It's not boobs. It's kinda muzzle. <laughs> Nerede bir benamus kebrak gunek varsa işi rast gidiyor.
Yeah.
Şanseme tınneval. Şansı dur anlatım. Şanseme tınnevallı şansımız vallahi diyor burada. Kesin öyle diyor. Gunek de ibne demek. Nereden biliyorsun demeyin. <laughs> Ay nereden biliyorum acaba? <laughs> Ay next.
Yeah.
<laughs>
İlişkiden sonra arkadaş olarak devam etmek isteyen erkek modeli.
Geldi benim gözümün çiçeği.
Böyle bir şey var mı hocam? Yok.
Yeah.
Az uyuyun. Ya abi bu işin bu işin raconu nedir biliyor musunuz? Normalde
Aa terbiyesiz kedi. Terbiyesiz kedi. Senin tırnaklarını keseceğim. <laughs> Alo kanka. Nordi. Kanka evet. Evet. Evet kanka gördüm. Barınağı arıyorum hemen. Hı hı. Evet bizimkine saldırdı. Tamam kanka.
Yeah.
Every day I'm shuffle. <gasps> Ay kız şeye benzemiş.
Shake that.
Shrek'te bir tane prens vardı ya. Shrek. Prens. Hangisiydi acaba? Kız o prens değil. Kahküllü prens. Kahküllü prens vardı ya hani. Ay şu. <laughs> Ay buna benzemiş. <laughs>
Her gün zam yapmayanın avradını s**. Elinizden geleni kim ardına kursa onun da avradını s**. Namussuz şerefsizler, kahpeler. Allah belanızı versin sizin, hepinizin. İnşallah ölünüz.
Raul Jimenez ne yapıyor?
Kadıköy'de hayvanları sever misin sorusuna arkadaşım evet diyor.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. Raul Jimenez ne yapıyor? Raul Jimenez ne yapıyor?
Şimdi çok özür dilerim. Hayvanları sever misin sorusuna arkadaşım evet diye yanıt vermiştir. Buna evet deyince bunu size soran kişi ben asla anlamadım. Ama tahmin ettiğim şey ise muhtemelen ay yazık ya. Ya şimdi bu şey demek mi? Em, ben de hayvanım. Beni de sev anlamında mı soruyor size bunu? Ay kız ne bileyim, bana kimse sormadı yani, sokak ortasında beni durdurup hayvanları sever misin? Ben de bir hayvanım, beni de sev demedi yani bana kimse. Ya ben hetero community'den anlamıyorum. Heterolar böyle şeyler mi yapıyorlarmış? Hmm, neyse. Üzüldüm. <laughs>
Bugün sokak röportajındayız. İnsanlara hangi partiye oy vereceklerini soracağız. Bakar mısınız? Hangi partiye oy vereceksiniz? Hangi partiye oy... Hangi...
İspanyol Parti.
Anlamıyorum. Pardon, çevirebilir misiniz?
<laughs> Ay çok fazla elit izlemişler. Oo, bu kadar kızı paratte.
Babeta kuze taga are ola kuze pe kus pe bane are ola. Mrita beta dar ola kancıl tat oh.
Kancıl gavat dedi. Bu kancık gavat demek sanırım. Kuze kuze bir şeyler dedi. Kuze mıydı? Olabilir.
Oh çıko dile.
Kuze. Kuze tennim. Tennim o. Kuze. Ha. E, tamam. Tamam kuze anladım. Ay ne işin var senin onun kuzesiyle? <laughs> Ama kuze kim? İnsanlar kuzelerini sokakta bulur.
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh.
Zayıf kızlar elbise giydiği zaman yolda dönüp kimse onlara bakmıyor. Ama balık etli kızlar yolda yürüdüğü zaman abi herkes öküzün trene baktığı gibi bakıyor. Götümüz varsa ve sallanıyorsa bizim mi suçumuz? Mememiz varsa bizim mi suçumuz? Ne yapalım amına koyayım? Zayıf kızlar elbise giydiği
Ne diyecek diye ağzına bak. <laughs> Hemen birden aktivist rolümü üstlenecekti sonra bak. <laughs>
Merhaba amına kodumun veletleri. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da çok güzel bir oyuncak
Yemin ederim dönüşeceğim kişi bu benim birkaç aya. <laughs> Gerçekten e, kitle yani sosyal medyada kitlesi çocuk olan insanlar nasıl oluyorsa çok ciddi paralar kazanıyorlar. Ben anlamıyorum. Çocuk içeriği üretince. Ya onlara yönelik bir içerik üretince ne yapıyorlar acaba? Bütün her şeye mi tıklattırıyorlar? Para mı gönderttiriyorlar annelerinden babalarından bilmiyorum ama. <laughs>
milyon üzeri izlenme aldığı için hepsi.
Ama aynısını söylüyor.
Ee, önce e, gördüğünüz üzere mükemmel bir sır. Abi şuna bakar mısın?
Merhaba amına kodumun veletleri. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da çok güzel bir oyuncak videosu çekeceğiz. Çünkü siz bunları çok beğendiğiniz için ve bir milyon
<laughs> Ay ben bunu kullanırım. <laughs> Ay sıcak bastı. Özkan San.
I'm in Turkey. I'm in Suriye. I'm in Afghanistan. I'm in Pakistan. I'm in Iran.
Suriye, ondan Afganistan, Kırgızistan, anasının amanıstan, amına siktimin insan. Ne? Yalan mı?
Yeah.
Arkadaşlar M R'a geldim. Aile V C'si gördüm. Harika, bayıldım. Girip ailecek sıçıyoruz burada. Saygılarla. Arkadaşlar M R'a geldim.
Ay şu görsele güldüm başta.
When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more.
Ha? Lan oğlum bekle.
Hizayı al. Öyle vurma.
Hizaya gerek yok.
Ne?
Slap that ass.
Sene dikkat et.
Ne oluyor ki? Ha tamam tamam.
Şey gelmesin. Hadi o.
Ay maşallah. Oğlum bilmem.
Ya bu nasıl şey?
Bir şey söyleyeceğim.
Manyaksın.
Ha? Lan oğlum.
Make me daddy.
Hizayı al. Öyle vurma.
Hizaya gerek yok.
Ne?
Slap that ass.
Sene dikkat et.
Slap that ass.
Hadi o.
Ay maşallah.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Dur saçım başım dağıldı. Tuğkan dur saçım başım dağıldı. Dur düzelteceğim aşkım. Nereye gittim ben? Ben nereye? Bana bir koyduğun Tuğkan tah nereye gittim? Allah belanı vermesin. When my rainbow rhythm starts to play. Ama iyi geldi. Teşekkür ederim. Next.
Götünden çıkaran e, çocuk yok mu götünden doğuran? O şeydir, onu geyler onu kınıyor zaten. Geylerin de yüz karası olmuşsun. Tuh rezillik ya. Ay geyler de böyle değildi kız. Bu nasıl oldu? Götünden çıkaran e, çocuk yok mu götünden?
Ay, ben söyleme şekline gülüyorum. <laughs> Aga o kız lezbiyen, işi olmaz sizinle. Şimdi şu, şunu diyoruz herhalde. Kız lezbiyen olduğu için, kız kadınlardan hoşlandığı için siz de kadın olduğunuzu anladım. İroni niye yazıyorsunuz mesela? Anlamadım. Hani bu bunun siz olduğunu mu düşüneceğiz? Bir yolunu buluruz olur. Ha, anladım.
Anladım. Bir yolunu buluruz olur. Hı hı. Yani peki tam olarak hetero erkeklerin lezbiyen kadın e, fetişi ne zaman bitecek çok merak ediyorum. Hani ne zaman duracaksınız? Em, merak sadece I just wanted the question yani. Bu beyefendiyi tanımıyorum. Bu beyefendiyi tenzih ediyorum tabii ki gülmek eğlenmek için yapıyordur ama e artık yorulmadınız mı? Mesela bunu şey için de yapıyorlar mesela iki tane hetero erkek e, gay şeyi yapıyorlar, içeriği üretiyorlar. Sonra aa bize gayler yazıyor. <laughs> Biz çok mağduruz. Yapmayın o zaman gayler yazmasını istiyorsanız. Öyle bir söyleyeyim dedim. Bu beyefendiyi tanımıyorum.
Bankında ne var? Bakalım.
Mançlarımızda ne var? Manç marka mı? <laughs> Ay ben, ay manç markaymış.
Valiz. Sigara. Çakmak. Gloss. Kulaklık.
Ay o kadar fakirim ki mançın ne olduğunu bilmiyorum. Diyor mu? Ay bunu bildim bak görür görmez.
Ev anahtarı. Kredi kartı. Kimlik. Araba anahtarı ve doğal taş.
Bunca şeye sahipsin ve gerçekten doğal taşla mı buluyorsun mutluluğu? <laughs>
Bir tane puf, e, parf, vale kağıdı, bir tane nemlendirici, bir tane lip gloss, e, cüzdan, böyle bir şey.
Ziyor.
Vale için herhalde.
Böyle bir şey. <laughs> Siz bilmezsiniz böyle bir şey.
Bir tane ruj çıktı.
<laughs>
Bir tane de kalem var. Bankında ne var? Bakalım.
Mankmış. Ben manç dedim. Guys. Ay ne niye böyle garip duruyoruz kız? Ay hele. Ay hele. Kız saat kaç oldu? Hadi. Gidek artık. Sabah kadar TikTok izledik. Kız zaten evde oturup başka bir şey yaptığımız da yok. E ne yapalım? Biz de gidelim artık değil mi? <laughs> Tamam hadi. Ben gidiyorum. Tamam şımarmayalım. Hadi bokunu çıkarmayalım daha fazla. İzleyecek TikTok kalmadı daha TikTok'ta. Keşfetim saçmalamaya başladı zaten. Ben gidiyorum. Bir şey diyor musunuz? Demiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Kanala abone değilseniz biliyorsunuz. Çok çok çok. O yüzden hadi. Hadi görüşürüz aşkolar. Next.